Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün 1986 yılında mezun olduğu Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünde araştırma görevlisi olarak başlayıp 1988 yılında tohumluluk üretimi konusunda yüksek ihtisasını tamamlayan 90-94 yılları arası Amerika Birleşik Devletleri'nden kazandığı burs ile Nebraska Üniversitesi'nde doktora derecesini alan, 97 yılında Hollanda Hükümeti bursu ile Hollanda'da tohum bilimi ve teknolojisi konusunda çalıştıktan sonra Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde profesör unvanını alan, tarım konusunda gerek uluslararası gerekse yurt içi 80 çalışması yayımlanan ve 18 Ekim 2017 tarihinde Ege Üniversitesi Rektörü olarak atanan, 4 yıl boyunca yaptığı titiz çalışmalar ve emekleri sonucu üniversitemize tarihi başarılar kazandıran ve 20 Kasım 2021'de aynı görevine tekrar atanan, bazen öğrencilere kütüphanede sıcak çorba ikram edip moral veren, bazen şenlik sahnesinde bize coşkuyla ümit veren, bazense aynı sahada forma giyen, kısaca hepimize her zaman destek olup yanımızda olan değerli hocamız, rektörümüz Sayın Profesör Doktor Necdet Budak ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Onur duyduk, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Hocam ben ilk sorumuzla başlamak istiyorum müsaadenizle.
Evet.
Öğrencilik ve öğretim üyesi yıllarınıza ait Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi ile ilgili bir anınızı paylaşabilir misiniz?
Evet, yani birçok anı var ama en böyle kafamızda en fazla flash bellek gibi böyle kalan, yani öğrencilik yıllarımda bahçe bitkileri bölümümüzden Kutsi Turan hocamız, Allah rahmet eylesin, öğrenciyken hastalandığında arabayla hastaneye getirmesi bir öğrenci olarak bir öğretim üyesinin sahip çıkması nedeniyle o her zaman aklımdadır. Buradan tekrar kendisine rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin tekrardan.
Evet. Yani bu ne anlam taşıyor? Aslında tabii öğrenciyken bir öğretim üyesine, bir bölüm başkanıyla, bir dekanla, bir rektörle, bir rektör yardımcısıyla, değil mi? Hani böyle üst düzeydeki bir profesörün bir öğrenciye sağlık sorununa ilgilenmesi, çünkü kimsenin ilgilenmesi beklenmiyor.
Evet, çok değerli.
Öyle bir anda birisinin ilgilenmesi o hayatınızda önemli bir işte bir fotoğraf olarak kalıyor. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum.
Gerçekten çok değerli hocam.
Tabii buradan da kendimize bazı dersler çıkartıyoruz.
Evet.
Yani öğrenciyken dense ki ya rektör olacaksın sen. Ben hani dürüstçe söyleyeyim, öyle bir işte planladım, hırsla şöyle oldu böyle oldu da başardım falan. Öyle bir şey aklımdan asla geçmedi. Yani bir kader, nasip konusu ama rektör olduktan sonra da şu anda Ege Üniversitesi'nde tüm öğrencilerimize sağlıkta öncelikli randevu sistemiyle hastaneden randevu alabiliyorlar. Bu belki kendi hayat hikayemdeki bu bellek diyeyim, bu fotoğraf, bu anı İdareci olunca da bak sen böyle birisi dokundu, sen de bütün üniversiteye dokunman lazım. O bakımdan bunu belki bununla bütünleştirebiliriz. Evet.
Gerçekten hepimiz için çok kıymetli hocam. Çok teşekkür ederim.
Evet.
İzninizle ben ikinci sorumuza da geçmek istiyorum.
Tabii tabii.
Rektörlüğünüz sırasında tıp fakültesi ile ilgili karşılaştığınız hocam böyle ilginç bir anınız var mı? Bizle paylaşır <clears throat> mısınız?
Yani tabii biz tıp fakültesi gerek dekanlık yönetimimiz, gerekse başhekimlik yönetimimiz, onların altındaki baş müdürlüklerle ama tüm ana bilim dallarında tıp fakültesi öğrencilerimizle, çalışanlarıyla çok yoğun bir temas içerisindeyiz. Haftada en az 2 gün, bazen hani 3 gün, bazen 4 günde olduğu oluyor. Her anlamda bir etkileşim içerisindeyiz yönetici olarak. Ama tabii insan herhalde yani ya bu kafanızda ne anı var böyle en öne çıkan dediğinizde spesifik olarak belleğimizi yokladığımızda biraz daha böyle yani travma diyeyim ya da şok edici ya da sizi heyecanlandıran ya da işte çok üzüldüğünüz anlar fotoğraf olarak daha fazla bellekte, beyninde kalıyor. Yani benim için rektör olarak buradaki çok güzel şeyler var, anlatacağımız çok olumlu şeyler ama 30 Ekim 2020 depremi miydi?
Evet, maalesef. Evet.
Kasım mıydı, Ekim miydi? Ekim, 30 Ekim 2020 depreminde acil servis önünde
Ekim'de hocam. Evet.
bütün hekimlerimizin, bütün acil servis çalışanlarının depremden gelen yaralıları, orada işte herkesin büyük bir pür dikkat, heyecan dorukta korku, işte vefatlar vesaire. Çünkü depremin %100'ü Ege Üniversitesi Hastanesi'nin sağlık ayağı anlamında üzerinden geçti. Orada rektör olarak o fotoğraf kafamın yani beyinde böyle duruyor. Tabii gerçekten hani çok iyi bir çalışma sergiledi bütün çalışanlarımız. Tabii yine Covid sürecinde de buna benzer bir fotoğraf var. Yani Covid'de de yani o pik yaptığı zamanlar, yani acil servisin yanında oluşturduğumuz pandemi Covid servisleri, işte aşılama için buradaki kuyruklar, bunlar da hani yönetici olarak en fazla kafamda fotoğraf olarak kalan anılar.
Evet, gerçekten
Yani oradaki milletle çalışanlarımızın işbirliği, devlet millet işbirliği gerçekten görmeye değerdi ama tabii ki Allah bir daha inşallah yaşatmasın. Evet.
İnşallah diyelim hocam.
Evet.
Gerçekten çok zor günler atlattık.
Evet.
Siz de
Yani bunlar aklımda en fazla yönetici olarak kalanlar.
evet, siz de birebir ilgilendiniz.
Tabii bir deprem olduğunda da yine bir fotoğraf. Hani biz buraya 15 dakikada geldik. Bütün buradaki yaralıları, hastanede yatanları işte serumlarla, sandalyelerle çimlerin üzerine çıkarttık. Onları oradaki tabloda işte yönlendiriyoruz. Biz sanki her şeyi biz yapıyoruz değil ama hani Herkesi bir çalışma içerisinde işte bir yere topladık onları. O fotoğrafta yönetici olarak aklımda yani. Evet.
Gerçekten çok unutulmayan bir andı hocam.
Tabii çok güzel şeyler de var ama tabii herhalde bu tür şeyler daha fazla öne çıkıyor. Yani bizim hastanemizin A+ olması, etrafımızdaki yeşil alanlar, hani anlatacak çok olumlu şeylerimiz var ama belki herhalde hani yani sorduğunuz sorunun içerisinde en fazla öne ne çıkar dediğinizde o acil servis önündeki tabloydu yani.
Evet, gerçekten çok zor günlerdi hocam ama Ege Üniversitesi olarak dediğiniz gibi çok güzel bir şekilde o süreci de yardım usulüyle atlattığımızı düşünüyorum ben de.
O fotoğrafta. Evet. Tabii. Evet.
Hocam bir de liseden yeni mezun olmuş öğrenciler de hepimizi severek takip ediyorlar. Sizleri de takip ediyorlar.
Evet, liseli öğrenciler de takip ediyor.
Evet, gerçekten. Ve hocam onlara, bu yeni mezun olmuş öğrencilerimize Ege Üniversitesi Tıp Fakültelerini tercih etmelerine katkıda bulunacak ne gibi şeyler eklemek istersiniz, ne önerirsiniz?
Evet, yani Ege Üniversitesi Tıp Fakültesini lise son sınıftaki öğrencilerimiz üniversite sınavına girecekler ve tercihlerini yapacaklar. Bir kere en önemlisi yani bir kere kendileriyle ilgili inşallah hayırlısı olur kendi haklarında. Tabii Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi yani 67 yıllık bir fakülte, çok ciddi bir birikim. Yani biz her zaman iyi ki Egeliyiz, iyi ki Ege Tıp Fakültesi'nde okuyoruz diyoruz. Ama her şeyden önce yani öğrencilerimiz tıp fakültesinde 43 tane ana bilim dalı var. Bu 43 ana bilim dalının yarısından fazlası sağlık eğitimleri anlamında akredite olmuş ana bilim dalları. Tıp fakültemiz akredite olmuş. Ayrıca tıp fakültesi akademik kadrosu güçlü bir kadro ve YÖK nezdinde de akademik performans anlamında Türkiye'de bir numara. Bunlar da hani belgeli olduğu için böyle söylüyorum. Hani o bakımdan aynı zamanda burada yani 1800-1900 yataklı bir hastane var. Tıp fakültesi eğitiminin yanı sıra çok ciddi bir uygulama laboratuvarı hastanemiz ve hastanemiz de A+ bir hastane. Yani öğrencilerimizin tıp fakültesine geldikleri zaman hem akredite sağlık eğitim programları hem de hastanenin akredite olmuş bir hastanede uygulama örneklerini bizzat yaşamaları iyi bir hekim olmaları bakımından çok önemli diye düşünüyorum. Tam anlamıyla bir usta çırak ilişkisi hocalarla öğrenciler arasında. Zaten biz öğrencilerimizi de hani bir hekim gibi onlara davranıyoruz. Hani bütün dekanlık, anabilim dalı, başhekimlik, rektörlük olarak onları çok özel tutuyoruz. Yani onların taleplerini elimizden geldiğince en iyi şekilde karşılamaya çalışıyoruz. Bütün bunlardan dolayı hani Ege Üniversitesi Tıp Fakültesini tercih etmelerini öneririm. Yani bir kere üniversite olarak da Tam kurumsal akreditasyon alan ilk devlet üniversiteyiz. Üniversite bu anlamda akademik ve idari işleyişi akredite olmuş. Bu da tarihi bir başarı. Böyle eğitim öğretim programı, akademik ve idari işleyişi akredite olmuş bir üniversitenin tıp fakültesinde kendi kliniklerinin de önemli ölçüde akredite olması nedeniyle burası tercih edilmesi gerekiyor. Aslında Yüksek Öğretim Kurumu tercih kılavuzlarında hangi üniversitelerin akredite olup olmadığını ve buna göre tercihler yapılması konusunda da bir yönlendirme yapmasını biz bekliyoruz bu yıl itibariyle. O da önemli bir gelişme olacağını düşünüyorum. Çünkü öğrenciler bir üniversiteyi üniversite bazlı tercih ederken üniversitenin akredite olup olmadığına tercih kılavuzlarında bakması önemli. Ayrıca biz hani 67 yıllık bir tıp fakültesinden bahsediyoruz ki şu anda 20 Mayıs itibariyle bugün de kuruluş yıl dönümümüz. Bu röportajı bugün yapıyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani tıp fakültesinin tıp fakültesi olması böyle kısa zamanda mümkün değil. Herkes bir taş üstüne bir taş koymuş ve tıp fakültesi bizlerin de işte son 4-5 yıldaki katkılarıyla oradaki birikimin üzerine biz de bir şeyler koyduk ki hani bütün üst yönetim, dekanlığı, başhekimliği, ana bilim dalları yani akreditasyon aldı. O bakımdan da burası da çok iyi bir hekim olarak yetişebilirler. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ben ziraatçıyım ama yani tıp fakültesinde de çok zaman harcadığım için hani hekimlik mesleği yani insan sevmeden yapılamaz yani. O bakımdan da insan sevmeleri, insan sevgisi içlerinde gerçekten varsa kendilerini bu anlamda bir düşünmeye de sevk ediyorum. Çünkü sevgisiz bu işin yapılması mümkün değil. O bakımdan da en iyi neyi seviyorlarsa ve yaptıkları işten yorulmayacaklarını düşünüyorlarsa ve tıp alanını tercih etmelerini de kişisel anlamda öneririm. Tabii sağlık en kutsal mesleklerden birisi ve de insan sağlığına dokunuyorsunuz. Sağlık, hastayla ayrı bir iletişiminiz var ve %50'si de hani açıkçası hastayla iletişim ve o psikolojik etkileşim çok önemli hekim hasta ilişkisinde. Onun için de sevmeden ben yapılamayacağını düşünüyorum. Her meslek belki öyle ama tıp ve hekimliğin böyle çok daha özel, çünkü tamamen materyal ve çalışma ortamınız insana dayalı.
Evet.
Evet.
Hocam o kadar güzel bir yere parmak bastınız ki dediğiniz gibi insan sevgisi sevmeden hiç yapılmayacak bir şey değil.
Evet. Evet.
Yeri geliyor ailemizden biri gibi görmemiz gerekiyor onları da. Ama aynı zamanda Türkiye'nin ilk akredite alan tıp fakültesi olduğumuz için de ve sizin çalışmalarınız için sayenizde biz tekrar çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ben bütün üniversitemiz ve arkadaşlarım adına gerçekten çok yoğun emekleriniz oldu.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sorumuzu da hocam izninizle geçmek istiyorum.
Tamam.
Bir de hocam rektörlüğünüz sırasında tıp fakültesiyle ilgili yaşadığınız böyle ilginç bir olay hakkında da bize paylaşabilir misiniz?
Valla yani şöyle tabii çok ilginç olaylar var. Hani böyle evet. Ben tamamen böyle hazırlanıp gelmedim ama yani burada biz bir karaciğer nakli olan hastamızı burada ziyaret ettik. Yani tabii ki karaciğer naklinde hocalarımız çok iyi düzeyde. Ondan sonra o karaciğer hastamız evine davet etti. Evine biz gene üst yönetim olarak gittik. Orada bizi çok farklı böyle bir ağırladılar. Yani kendimizi ben de hani çok farklı hissettik. Yani bir insanın hayatına dokunmanın, sağlık anlamında dokunmanın kişilerin ruh halinde nasıl bir değişime, dönüşüme yol açtığını o yani evlerinde ziyaret edince gördük. Gerçekten inanılmaz bir duygu. Yani bir insanın yani işte karaciğer nakli yaparak yaşamını sürdürmesi ve onun bize göstermiş olduğu vefa, işte sevgi, minnet duygusu inanılmaz bir şeydi. Onu orada çok daha böyle coşkulu ve heyecanlı bir şekilde evlerinde yaşadık. İlk zamanlarda öyle bir şey yaşamıştım rektörlüğün başında. Ondan çok etkilenmiştim. Evet.
Gerçekten hocam çok değerli bir anı. Bir de aynı zamanda siz bize hem sosyal gerek şenliklerle gerekse bilimsel açıdan destekleyip böyle çift kanatlı olmamızı da sağlıyorsunuz. Ben bunun için de teşekkür ederim.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii 21. yüzyıldayız. Hangi meslekte olursanız olun, kendi mesleğinizin diplomanın dışında ki biz Ege Üniversitesi olarak Türkiye'de ilk kez bir uygulamaya geçiyoruz. Diplomanın yanı sıra Ege Plus diye bir diploma vereceğiz. Bu Ege Plus diplomasında tam da sosyal, kültürel, sanatsal alanda yani yeteneklerinizi adeta sertifika ettiğiniz belgeleri Ege Plus'ta vereceğiz. Bu şunu sağlayacak. Yani özel sektörde olsun, kamuda olsun diplomanızın yanı sıra yani bir farkındalığın, bir farklılığınızın olması gerekiyor. İşte bu da spor alanında olabilir, bir kültür alanında olabilir, bir sanat alanında olabilir. Sizin onlarla ilgili almış olduğunuz eğitim, kurs, sertifika neyse bunları da diploma olarak vereceğiz. Ama buradaki amacımız hani bir kağıt olsun ellerinden çok çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. Yani hani hekim olabilirsiniz ama bir sportif faaliyetle beraber sürdürmek. Gerçi hekimler bu alanda çok daha <laughs> yetenekliler ama yani genel anlamda diğer bölümlerde de yani bunların biz yayılmasını istiyoruz. Yani kişi bir müzikle ilgili bir şey olabilir, bir resimle ilgili olabilir, başka bir kültürel, sanatsal faaliyette olabilir. Bu çünkü hakikaten yapacağınız işin yanı sıra çalıştığınız kurumda da çok daha sosyal anlamda farklılık yaratacak.
Ve yani iş hayatımızda da özel hayatımızda da yani bu tür faaliyetler o ortamın huzur anlamında, çok daha sosyal anlamda, çok daha akademik, başarı anlamında katkıları olur diye düşünüyorum. Onun için de öğrencilerimize diploma yanı sıra sosyal kültür ve spor alanında farklı faaliyetlerde bulunmalarını çok destekliyoruz. Onun için de mesela şu anda bizim 60 bin öğrencimiz var. 2000'di öğrenci topluluklarındaki sayı. Öğrenci topluluğu sayısını 80'e çıkarttık ve 20 bin öğrenci bu dediğiniz soru kapsamında çeşitli faaliyetlerde bulunuyor ve onların ihtiyaçlarını gideriyoruz. Bu da ne sağlıyor? Öğrenci mezun olacak, diploma alacak, bir de yani 4 yıl burada işte satrançtan tut, arkeolojiden mağaracılığa kadar aklınıza gelebilecek farklı yelpazelerde sosyal faaliyetlerle ne oluyor? Yani bu da hem çalıştığı ortamdaki sosyalleşmesi hem de mezun olduktan sonra buradaki diplomasının yanı sıra gittiği kurumda da ayrı bir sosyal ortam oluşturmasına ve bu da bir önemli bir fark yaratacak.
Kesinlikle hocam.
Evet.
Bu da çok güzel bir gelişme. Bunu da söylemiş olalım.
Evet, yani hem bunun bilimsel boyutu var hem de sosyal boyutu da böyle.
Evet. Evet, çok değerli.
Evet.
Bir de hocam son olarak Egeli olmanın sizde hissettirdiklerini bizle paylaşır mısınız?
Hı. Evet. Yani tabii bu çok kapsamlı bir soru ama çok basit olarak cevaplayayım. Yani Egeli olmak bir kere demokrat olmak benim kendi iç dünyamda. Orada şu demek, insanları olduğu gibi kabul etmek, herkese farklı anlamda, dünyaya bakışları anlamında saygı duymak, insana insan olarak bakmak, hani bu evrensel insani değerler anlamında Ege Üniversitesi'nin hani benim kendi hissettiğim ruh, yani insan merkezli bakmak. Belki burada tıp fakültesinin olmasında büyük etkisi olabilir. Sağlık hizmeti anlamında insanla muhatap olduğumuz için çok daha fazla. Yani Egeli olmak ayrıcalıktır diyoruz. İyi ki Egeliyiz diyoruz. Yani Egeli olmak yani bir umuttur. Yani böyle bir şey var bizde, hani öğrencilerle de konuşurken umutluyuz biz. Yani yarınlara yönelik umutluyuz. Genellikle aydınlık bir gelecek olarak bakıyoruz Ege Üniversitesi mensupları da öğrencileri de. Zaten bizim hani tematik olarak söylediğimiz söylemlerde, kitaplarımızda da yani huzurlu üniversite, mutlu çalışanlar, aydınlık gelecek diyoruz. Yani bu şeyimiz bizim hani içimizde. Zaten belki bu demokratlık kelimesini de söylemem nedeni her üniversitenin kendine göre tarihsel bir hikayesi olabilir. Ki var yani birçok üniversitenin. Ama Ege Üniversitesi yani 1955'te kurulmuş. İşte Muhittin Erel Tıp Fakültesi, Vamık Taşçı Ziraat Fakültesi iki Fakülteyle. Sonra tabii ki gelişmiş, büyümüş. Adnan Menderes kurucusu. O bakımdan belki oradan da bir demokratlık kelimesi de <laughs> yerleşmiş olabilir. Hani tabii bunu sosyolojik olarak inceleyip neden nedendir değil ama bir üniversite kültürü var şu anda Ege Üniversitesi'nde.
Evet.
Bu kültürde bir rahatlık var, bir huzur var, belki iklimin de etkisi, umut var, bir aydınlık, bir gelecek herkesin beklentisi ve inancı var. Burada da çalışan hocalarımız da, öğrencilerimiz de, çalışanlarımız da hepsi bu parametreler çerçevesinde günlük yaşamı sürdürdüklerini düşünüyorum. İnanın ki biz çok yoğun tempoda çalışıyoruz.
Evet.
İşte mesela 2-3 haftadır cumartesi pazarda çalışıyoruz. Hani bunu çok çalışıyoruz, çok iyi işler yapıyoruz falan hani şey olsun diye söylemiyorum ama bu sabah kalktığımda ben umutla çıkıyorum, üniversiteye geliyorum ve işte öğrencilerle karşılaşıyoruz, çalışanlarla karşılaşıyoruz. Sizinle işte röportaj yapacağız, ne sorular gelecek, <laughs> hazırlık yok falan hani şey yapıyoruz.
Evet.
Ama içimizde bir heyecan ve bir umut var.
Evet.
Ve eğitime inanıyoruz, bilime inanıyoruz. Bir de tabii ki hani bunu Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet değerlerini benimsemiş, bunu içselleştirmiş bir üniversiteyiz. O bakımdan da bütün bunların hepsi bizde ayrı bir heyecan yaratıyor. İnancımız tam. Biz inanıyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelecekte bu bilim ve bilgi çağında muasır medeniyet seviyesine çıkaracak bir gençlik yetiştirmek. Onun için de bilim esas, eğitim, öğretim esas. Onun için de var gücümüzle gece gündüz çalışıyoruz. Çünkü Egeli olmanın bir başka motivasyonu da işte tam da bu söylediğim anlamda yaptığımız her dokunuş ülkenin geleceğine, çünkü ülkeyi üniversiteler yani ülke yapıyor. Şu anda yani birçok gelişmiş ülkenin varlık sebebi, yani en gelişmiş ülke hangisi de inceleyin, üniversitelerdir. Onun için de yani buradaki her saniyemiz, her dakikamız, her saatimiz çok çok önemli. Belki yorucu olabilir ama ben farklı görevlerde de bulundum. Ama buradaki üniversite bizim yani gerçekten ülkenin geleceği için bu bilim çağında ülkenin uluslararası ekonomik rekabette farklı noktalara gelmesi için üniversite gençliğinin çok iyi yetişmesi lazım.
Yani benim söyleyeceklerim bunlar. Hani tabii Egeli olmanın neler hissettirdiğini böyle belki çok çok uzun anlatılabilir ama o Egeli olmanın vermiş olduğu ruhsal, psikolojik benlik bizi inanılmaz bir motivasyona sürüklüyor ve biz bu motivasyonla gece gündüz demeden Ege Üniversitesi için öğrencilerimize, çalışanlarımıza birlikte daha ileriye gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Hocam hem oluşturmuş olduğunuz kurumsal aidiyet hem de çalışmalarınız için ben tekrar çok teşekkür ederim size.
Evet. Ben teşekkür ederim. Yani.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı acaba? İster misiniz?
Biz iyi ki Egeliyiz.
Evet.
Evet. İyi ki Egeliyiz. Evet.
Bu değerli ve keyifli sohbet için ayrıca çok da verimli geçti. Ben çok teşekkür ederim hocam. Onur duyduk. Tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ ol Bilge, sağ ol.
İyi günler.